Dünya Çiftçiler Günü, bugün bazı ülkelerde ve ülkemizde çeşitli etkinliklerle kutlandı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odaları olarak sektörle ilgili görüş ve beklentileri aktardı.
Uluslararası Tarımsal Üreticiler Federasyonu İFAB tarafından 1984 yılında 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü ilan edildi. Bugün bazı ülkelerde ve ülkemizde çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bugün vesilesiyle Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odaları olarak sektörle ilgili görüşlerimizi ve beklentilerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Halihazırda tarım sektörünün en büyük problemi girdi maliyetlerinin yüksekliğidir. Girdi fiyat endeksi ile üretici fiyat endeksi arasındaki fark açıldı. Girdi fiyatlarının yüksekliği üretimi olumsuz etkilemekte, üreticilerimiz daha az girdi kullanmaktadır. Örneğin geçen senenin son çeyreğinde ve bu senenin ilk çeyreğinde taban ve üst gübre kullanımında azalma olduğunu tespit ettik. Üreticilerimiz geçmiş yıllara nazaran daha az gübre kullandılar. Bu durum bütün ürünleri etkilemekle beraber buğday, arpa gibi hubbat ve bakliyat ürünlerinin üretimini olumsuz etkileyecektir. Gübre fiyatları son bir yılda %300'lere varan oranlarda zamlandı. Mazot fiyatları %239, yem fiyatları ise %130'un üzerinde zam gördü. Bu durum sektör açısından sürdürülebilir değildir. Dünyada pandemi, kuraklık, savaş nedeniyle gıda krizleri ve kıtlık başladı. Birçok ülke Çin başta olmak üzere gıda milliyetçiliği yapmakta, gıda ürünlerini stoklamakta ve ihracatına sınırlamalar getirmektedir. Bu koşullarda ülkemizin gıda ihtiyacını ithalatla karşılama imkanı yoktur. İnsanımızı doyurmak için çiftçilerimiz üretmek zorundadır. Dünyada ve ülkemizde en büyük enflasyon kalemi gıdadır. İnsanlar pahalı olduğu için gıdaya ulaşmakta zorluk çekmekte, bu da kıtlık algısı yaratmaktadır. Tarımsal hasıla yönünden Avrupa'da birinci, dünyada ilk 7 arasında olduğumuzu ifade ediyoruz. Bu ülkenin tarımsal potansiyeline bu gıda fiyatları yakışmıyor. Hem üreticimizi hem de tüketicimizi bu tablo memnun etmiyor. Bu ülkede gıda ürünlerindeki pahalılık kıtlık algısı yaratmasın. Tarımsal potansiyelimizi harekete geçirmeliyiz. Bu manada hükümetimizden özellikle girdi maliyetlerini azaltacak bir üretim teşvik paketi açıklamasını bekliyoruz. Böyle bir açıklama üreticimizin moralini yükseltir. Toprağına bağlanmasını ve üretimini artırmasını sağlar. Ayrıca üretimi bırakan üreticilerin de tekrar üretime dönmesi sağlanabilir.
Taşı toprağa ekelim diyorsak, bir karış toprak boş kalmasın istiyorsak, üreticimizi ve üretimi daha fazla desteklemeliyiz. Türkiye, tarım potansiyeli yüksek, dünyada yetişmeyen birçok ürünü yetiştirebilen bir ülkedir. Tarımın gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı %5,6'dır. Tarımsal hasıla 45 milyar dolar, ihracatımız ise 25 milyar dolardır. Tarımda kişi başı gelir 3000 doların altındadır. Bu tabloyu değiştirmeliyiz. Hedefimiz 100 milyar dolar hasılası olan, 50 milyar dolar ihracat yapan ve çiftçisinin refahını sağlamış bir tarım sektörü olmalıdır. Bu hedefe ulaşmak için çiftçiyi merkeze alan devlet politikalarına ihtiyaç vardır. Tarım sektöründe uygulanacak devlet politikaları değişen hükümetlere ve bakanlara göre değişmemeli, kalıcı olmalıdır. Ülkemizde zaman zaman tarım şuraları yapılmakta, bu şuralara kamu ve özel kurum ve kuruluşlar ile sivil toplum kuruluşları, üniversiteler katılmakta, sektörle ilgili önemli kararlar alınmaktadır. Fakat tarım şurası kararlarının çoğu kağıt üzerinde kalmakta, uygulamaya geçirilmemektedir. Tarlaya girerken de, hasadını yaparken de yüzü gülen çiftçi istiyoruz. Ülkemizde hasat dönemi başlıyor. Hasadın bereketli olmasını diliyorum. Bu vesileyle bütün çiftçilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum.